Yaklaşık 2,5 milyon yıl önce Afrika'da ortaya çıkan yetenekli insan Homo habilis'in bilinçli olarak ilk aletleri üretmesinden yazının icat edilip kullanılmaya başlandığı döneme kadar geçen sürece tarih öncesi dönem yani prehistorya adı verilmektedir. Bu uzun süreçte insanlığın kökenine dair iki ana görüş bulunmaktadır. Evrim teorisi ve yaratılış inancı. Bu videoda bu iki görüşü Anadolu özelinde detaylı bir şekilde karşılaştıracağız. Evrim teorisine göre insanlık Afrika'da evrimleşerek dünyanın farklı bölgelerine yayılmıştır. Homo habilis'in alet yapma becerisiyle başlayan bu süreç, Homo erectus ve Neandertallerin Avrupa ve Asya'ya yayılmasıyla devam etmiştir. Anadolu bu göç yollarından biri olarak önemli bir geçiş noktası olmuştur. Anadolu'daki Paleolitik ve Epipaleolitik döneme ait buluntular, insanların avcılık ve toplayıcılık yaparak yaşadığını göstermektedir. Bu dönemde bulunan taş aletler, ateşin kullanımı ve basit yerleşim yerleri insanların gelişen zekasını ve hayatta kalma becerilerini yansıtır. İklim değişiklikleriyle birlikte Anadolu'nun flora ve faunası değişmiş, bu da insanların beslenme alışkanlıklarını ve yaşam biçimlerini etkilemiştir. Yaratılış inancına göre insanlık Tanrı tarafından yaratılmıştır. Bu inanç birçok dinin kutsal kitaplarında yer almaktadır. Anadolu tarih boyunca birçok farklı medeniyete ve dine ev sahipliği yapmıştır. Bu bağlamda yaratılış inancının izlerini de Anadolu'da görmek mümkündür. Anadolu'da bulunan antik tapınaklar ve dini yapılar insanların inanç sistemlerini ve ibadet biçimlerini yansıtır. Göbeklitepe gibi yerler insanların manevi arayışlarını ve Tanrı'ya olan inançlarını gösterir. Bu yapıların inşa edilme şekli ve kullanılan semboller, yaratılış inancının o dönemdeki toplumlarda ne kadar önemli olduğunu ortaya koyar. Neolitik dönem M.Ö. 11.000 ile 5000 yılları arasında yerleşik yaşamın ve tarımın başlamasıyla karakterize edilir. Bu dönemde hem evrim teorisi hem de yaratılış inancı önemli roller oynar. Evrim perspektifi. İnsanlar tarımı keşfederek yerleşik hayata geçmişlerdir. Bu dönemde topluluklar halinde yaşamaya başlamış, ilk köyler ve kasabalar kurulmuştur. Çatalhöyük ve Göbeklitepe gibi yerleşim yerleri insanların karmaşık sosyal yapılar ve dini inanışlar geliştirdiğini göstermektedir. Yaratılış perspektifi. Neolitik dönemdeki dini yapılar ve ibadet yerleri insanların Tanrı'ya olan inançlarının ne kadar derin olduğunu gösterir. Göbeklitepe gibi tapınaklar yaratılış inancının etkisini ve önemini ortaya koyar. Kalkolitik dönem.
Milattan önce 5000 ile 3000 yılları arasında ekonomik ve toplumsal anlamda daha karmaşık yapılar geliştirilmiştir. Bu dönemde evrim ve yaratılış inancı yine önemli roller oynamaktadır. Evrim perspektifi. İnsanlar tarım ve hayvancılıkla birlikte sosyal yapılar geliştirmiş, ticaret başlamış ve zanaatçılar ortaya çıkmıştır. Anadolu, Mezopotamya ile olan ticaret ilişkileri sayesinde gelişmiş ve karmaşık toplumsal yapılar kurmuştur. Yaratılış perspektifi. Bu dönemdeki dini ritüeller ve ibadetler toplumun sosyal yapısında önemli bir yer tutmuştur. Tanrı'ya adak adama, tapınaklar inşa etme gibi faaliyetler yaratılış inancının toplumda nasıl kök saldığını göstermektedir. Tunç Çağı, Milattan önce 3000 ile 2000 yılları arasında önemli gelişmelerin yaşandığı bir dönemdir. Yazının keşfi hem evrim teorisi hem de yaratılış inancı açısından büyük önem taşır. Evrim perspektifi. İnsanlar bronz alaşımını keşfederek daha sağlam ve dayanıklı aletler yapmışlardır. Bu, tarım ve savaş teknolojilerinde büyük ilerlemeler sağlamıştır. Yazının keşfi, bilgiyi nesiller boyu aktarma ve karmaşık sosyal yapılar oluşturma açısından büyük bir devrimdir. Yaratılış perspektifi. Yazının keşfi, kutsal metinlerin yazıya dökülmesi ve dini bilgilerin korunması açısından önemlidir. Bu dönemde inşa edilen tapınaklar ve dini yapılar, yaratılış inancının toplumdaki güçlü etkisini göstermektedir. Evrim ve yaratılış inancı, insanlığın kökenine dair iki farklı bakış açısını temsil eder. Anadolu'nun tarih öncesi dönemleri bu iki görüşün izlerini taşımaktadır. İnsanlık tarihinin bu büyüleyici dönemlerini keşfetmek, bize geçmişten dersler ve geleceğe dair umutlar sunar. Daha fazla bilgi ve keşif için kanalımıza abone olmayı unutmayın.